Gidin son videoyu izleyin, beni çıldırtmayın. Terledim terledim. Alın teri. Gel sarılalım. Hepinizi çok öpüyorum. Vallahi bir tane daha söyleyemem. Zaten sesim çok yorgun. Yarın yayında söyleriz. Yarınki yayını kaçırma bence. Yarınki yayında söylerim. Evet, Ömer abi yataktan düştü arkadaşlar. Abi niye yataktan düşüyorsun?
Kim abi?
<laughs> Kim abi diyor.
Ne yaşıyorsunuz oğlum?
<laughs> Ben kapatıyorum. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. See you. Instagram çok komik video attım bugün. Story attım arkadaşlar. Bir yere gittik. Ana, bacı, herkes her şeyi katmış. Bence bir gidin izleyin story'mi. Cellatiniz. Ana bacı katmışlar yani. Onu gittik gördük bugün. Hadi görüşürüz. Öptüm.